Abi bir şey söyleyeceğim. Sorulara geçmeden önce yüzüne bir güneş vurdu.
Evet, şu an akşam da değil aslında, saat daha üç ama şu an bayağı bir sol taraftan güneş vuruyor.
Akşam güneşi güzele gelirmiş. Olsun, akşamüstü güneşi.
Şöyle yerimi değiştirsem acaba?
Yer değiştirelim. Ee, Metin'cim kadrajı değiştirelim mi? Yerimizi de ayarladığımıza göre.
Evet.
E, zaten Metin oraya dikildiği için artık güneş gelmez. Çünkü kendisi bayağı toraman bir arkadaş. İlk olarak abi kale haritasını getirdik. Ee, çok da umutluyduk kale haritasından.
Evet.
Ama kale haritasında açıkçası işler istediğimiz gibi gitmedi. Oyuncuların beğenmediği, eleştirdiği e, bazı noktalar oldu. Hem bu tasarımla ilgili hem de e, dizaynla ilgili e, bazı sorunlar oldu.
Evet.
Şimdi kale haritasını biz rekabete de ekledik. Turnuvalarda da artık slotların içerisine girdi. Ama e, benim içimde kalmasın diye soruyorum. Biz bu haritayla ilgili bir şey yapıyor muyuz? Yapacak mıyız? Ya da e, çünkü üzerine çok emek verilmiş, aslında çok güzel bir harita.
Evet.
Ama e, bazı balansların yenilenmesi gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Evet.
Bu konuda Madbyte'ın bir çalışması var mı?
Ee, evet, kale haritası bildiğin üzere Ahmet, bizim yaklaşık iki sene aradan sonra çıkardığımız sabotaj haritamızı.
Tam iki sene bu arada.
Tam iki sene. Çünkü biz önceki haritamız iki bin on sekiz Ocak'ta çıkmışken şimdi iki bin yirmi Ocak'ta geldi haritası, kale haritası.
Ocak'ta gelmişti. Çin bahçeleri orada da arkadaşlar.
Evet, Çin Bahçeli bir önceki haritamız. Şimdi e, iki yıl aradan sonra biz de istedik ki şöyle güzel bir haritayla, özgün, güzel bir haritayla çıkalım istedik ve üzerinde çok emek harcadık haritanın. E, hatta şöyle lansman ettik biz kale haritasını. E, şimdiye kadar çıkardığımız en güzel harita, en iyi harita diye çıkardık.
En iyi.
Ama ne yazık ki e, biz de yorumlardan gördük oyuncu tepki. Çünkü biz bir ürünü çıkardığımız zaman Madbyte olarak ilk baktığımız şey oyuncular nasıl karşıladı bunu, olumlu ya da olumsuz. Eğer olumsuz karşıladıysa ne konularını beğenmediler diye analiz ediyoruz. Hani e, bir şeyi çıkardıktan sonra arkamızı dönüp yeni işlere dönmüyoruz açıkçası. Yani yeni işlere dönüyoruz ama bir yandan da çıkardığımız ürünlerin de e, takip ediyoruz. E, nasıl bir tepki var, nedir e, son durum diye. Şimdi kale haritasında da e, tabii ki üzüldük biz de, yani niye beğenmediler, bu kadar emek harcandı diye. Ama tabii ki sonunda bir baktık neyi beğenmemiş. İşin iki, tabii ki.
Oyuncu daima haklıdır çünkü.
E, iki konuda e, aslında bakarsan bu iki konuya da geçmeden önce şunu da söyleyeyim. Biz kale haritasını geliştirirken e-sporcularla da geliştirdik.
Tabii tabii onlar da yani birçok oyuncu geldi.
Yani e-sporcularla tabii tabii yani istiyoruz ki şimdi iki yıl aradan sonra bir harita çıkıyoruz. Dört dörtlük olsun diye e-sporcuları getirdik. Onlarla maçlar yaptırdık. Onların şurası kötü, şurası iyi oldu dediği yerleri onların istedikleri şekilde revize ettik. Bir daha oynattık. Tamam şimdi olmuş dediler. Böyle çok bayağı meşakkatli bir süreçten geçti bu. Ama en sonunda öyle ya da böyle oyuncular sevdi mi? Sevmediler. Sonra dedik ki neresini sevmediler? Acaba ne ile ilgili? İki konuda sorun olduğunu fark ettik. Birincisi, e, bu da bize tecrübe olsun aslına bakarsan. Birincisi e, oyundaki dokular çok kontrastlı.
Yani bu e, sizin yazdığınız oyuncu dili yazdığınızda çok fazla göz yoruyor ve çok fazla karışıklıklar neden oluyor.
Ha. Çok kontrastlı. Seçtiğimiz konseptin de bir e, kale şeklinde olan bir müze olmasının da bunun da sebebi var. Çünkü orada çok detaylar var. E, çok kontrastlı olması artı e, ikinci konu ise light map'in, yani e, gölgelerin yine o şekilde, yani sadece dokuların değil gölgenin de çok kontrastlı olması. Bu iki konu e, bir göz yormayı, iki rakip oyuncuyu seçmeyi zorlaştırdığını fark ettik. Ha, bu testlerde çıkmadı mı? Çıkmadı arkadaşlar. Yani oynayan herkes, bu zaten ilk oynayışta ortaya çıkmıyor. Oynadıkça oynadıkça insan bu rahatsızlığın, yani
Farklı oyuncu grupları da oynadıkça ortaya çıkan bir şey. Bu yüzden e, bu tip konularda arkadaşlar yapıcı eleştirilerinizi ve yorumlarınızı mutlaka yazmayı unutmayın. Hepsini biz okuyoruz, süzüyoruz, e, Yasin abilere veriyoruz. Ama onlar da zaten sosyal medyanın içinde artık herkes takip ediyorlar.
evet, biz de takip ediyoruz Madbyte olarak ve ilk yaptığımız operasyon bu oldu. Bu yapıldı arkadaşlar. Yani biz bu e, renk düzenlenmesini, shader dediğimiz üzerindeki o materyallerin düzenlenmesini yaptık. Çok daha göz yormayan hale getirdik. İkinci yaptığımız iş, e, sor, ikinci gördüğümüz sorun ise e, A'dan B'ye gidiş ya da B'den A'ya fark etmez. Çok yavaş olduğunu fark ettik diğer haritalarımıza nazaran. Yani biz e, bomba kurmayı, yani ilk e, Zula tarafından ya da Gladio tarafından ilk bomba kurma ya da kurulan yere gitmeyi ile ilgili süreleri tuttuk, hesapladık ama A ile B'nin bu kadar fazla olduğunu göz ardı, yani gözümüzden kaçtı diyeyim. E, o tam ne testerlarda ne e, e-sporcularda ne de bizim geliştiricilerin hani böyle aa bu böyleymiş diye bir feedback, geri dönüş alamadık. Bu yüzden de burada tasarımda da bir sıkıntı var ne yazık ki. Ama bunda da şöyle bir e, iyileştirme yaptık. A'dan B'yi hızlandıracak kestirme bir e, yol ekledik.
Yani kısaca e, kale
Şu iki konuda var. Görsel ve tasarımsal olarak iki tane hızlıca yama yaptık arkadaşlar.
bu yamaları da kısa bir süre içerisinde şu anki tarihi göremiyoruz.
Şu an açıkçası biz şu an bunu testte test ediyoruz. Hani yine bir e, ekstra bir e, sorun oluşmasın diye iyice yani biraz dilimizde yandığından üfleyerek içiyoruz e, sütü. O yüzden e, şu an testte test ediliyor. Çok kısa süre içerisinde oyuncularla bu iki düzeltmeyi e, buluşturacağız ve şu anki en azından ilk bu negatifliği pozitife çevirmek istiyoruz. Artı daha uzun vadede de yine kale haritası ile ilgili bir sadeleştirme planımız var. Oyuncular, ya mesela bir duvar var.
Görüntü biraz daha şey karışıklıklara giden için.
Duvarın arkasında çok fazla mesh var. Yani mesh dediğim şeyler, yani objeler var diyelim düşünün. Ee, bu objelerin sayısını azaltacağız. Böylece yine o ha, Karaktere odaklanmasını sağlayacağız oyuncunun aslına bakarsanız. Biz o modelleri yaparken oranın detaylı olmasının daha güzel gözükmesi için diğer haritalarımızdan daha da fazla uğraştık. Daha da detaylı yaptık. Ama işin sonunda e, tam tersi bir reaksiyon aldık. Biz orayı daha sadeleştireceğiz. Böylece daha oyuncu oynanabilme açısından oyuncu dostu olacak. Bu arada bir, madem kale haritasının konusunu açtın, burada küçük bir parantez açmak istiyorum. Hadi yeni bir soru sorayım hatta kendi kendime. Neden Zula'da grafik seviyesi daha yüksek değil? Acaba buna teknik olarak gücümüz mü yetmiyor? Yetenek olarak yeteneğimiz mi yetmiyor? Ya da başka bir sebebim var diye sorabiliriz. İşte kale haritası bunun en güzel örneği arkadaşlar. Biz aslına bakarsanız modellediğimiz bütün modelleri çok yüksek poligonla ilk başta modelliyoruz. Biz buna high diyoruz. Önce high'ini yüksek halini modelliyoruz. Ondan sonra onu oyuna uygun haline getiriyoruz. İşte ee, özellikle Zula'da bizim haritaları yaparken daha düşük poligon ve daha az obje kullanmamızın asıl sebeplerinden biri de buydu. Çok fazla obje olunca, çok detaylı objeler olunca insanların dikkati dağılıyor. O yüzden de e, buradan da bu sonucu çıkarmış olabiliriz. İşte kalede daha yüksek yaptık. Hem poligon açısından, yani üçgen sayısı açısından, daha detay açısından daha yüksek bir harita yapmışken en, en sonunda negatif bir dönüş aldık. İnşallah önümüzdeki günlerde çıkaracağımız yamalarla bu haritayı yine e, en çok oynanan haritalardan biri haline getirmek istiyoruz.